Bak şimdi. Parmağınla hissedersin tetik boşluğunu. Tetik sertleşene kadar bas. Bak, patlamıyor. Sertliği hissettiğin anda tüfek hazırdır. Hadi bakalım.
Trablus Harbi bitti, Balkan Harbi başladı. Süleyman oraya da gitti. İki senede Balkan Harbi sürdü.
Aferin Mehmet. Çayı hak ettik mi?
Hemen enişte.
Seneler sonra o yaz döndü. Ve seneler sonra ilk defa harpsiz bir yaz yaşamanın hayalini kurduk. Herkesin dilinde Avrupa'da büyük harp çıkacakmış lafı dönüp dolaşsa da. Bazen onu benden daha çok sevdiğini düşünüyorum.
Mehmet'i mi?
<laughs> Hayır, tabancanı.
Sağ ol.
Afiyet olsun.